Arkadaşlar tekrardan merhaba. Ben Ahmet Erol. Ee, ortağım Enes Can Bey'le beraber bir e, şirket kurma e, işi içine girdik. E, bunu Tubitak bin beş yüz on iki programı desteğince yapacağız. Ee, öncelikle yaptığımız işlerden bahsedelim. Ee, tabii ona girmeden önce önce size sitemizi göstereyim. Ee, şöyle Kadim Mühendislik Sakarya diye yazdığınızda e, logomuzdan da ve e, konumumuzdan da bizi bulabilirsiniz. Sakarya Teknokent içerisinde kuracağız firmamızı. E, bölge aşağı yukarı buralardayız. E, sitemiz şöyle bir basit Google'un oluşturduğu bir sitemiz var. Geliştirilecek tabii ki. Burada yaptığımız ürünleri, e, arkadaşların yorumlarını ve numaramızı, iletişim bilgilerimizi rahatlıkla bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi size ufaktan şeyleri göstereyim, yaptığımız işleri. Bu Enescan arkadaşımızın yaptığı basınçlı tank, e, SolidWorks üzerinde yapıldı. Bunun statik ve yapısal analizleri yapıldı. Yine Enescan arkadaşımızın yaptığı başka bir çalışma. Gördüğünüz gibi yine Solid'de yapıldı. Yine Solid'de yapılan tamamen imalata uygun bir rüzgar türbini tasarımı arkadaşlar. Evet, şimdi burada kompozit modelleme var. Ee, üç katmanlı bir kompozit malzeme. Tabii ki e, artı doksan, e, şey artı eksi kırk beş ve doksan var burada. Yine aynı kompozit modelleme, çarpışma analizleri, mermi çarpışma, balistik analizler. Yine kalıp tasarımları. Burada yine e, Solid üzerinde yapıldığı bir kalıp tasarımımız mevcut. Analizler. Burada gördüğünüz gibi e, farklı tasarımlarımız mevcut. Yine endüstriyel tasarımlar. Tamamen imalata uygun tasarımlar yapıyoruz. Tasarım ve analizler. E, burada e, üret çizdiğimiz, tasarımını yaptığımız rüzgar türbünün üretimini yaptık. Testlerini gerçekleştiriyorduk. Bize e, yaptığımız ürünler e, daha çok böyle Ar-Ge, Ar-Ge, Ürge, ürün geliştirme e, çalışmaları için yapılan ürünler. Yine burada e, imalata uygun olarak hazırlanmış bir tezgahımız mevcut. Bu tezgah yapıldı e, ve size göstereyim. Burada mevcut değil ama birazdan gösteririm. Bu tezgah yapıldı. Bunun statik analizleri yapıldı ve e, bunun taşıyacağı yükün yaklaşık üç katı yüke dayanacak şekilde analizleri yapıldı arkadaşlar. Üretimi yapıldı ve İstanbul'daki bir firmaya bu tezgah satıldı. E, yine kompozit çekme analizleri yapabiliyoruz. Çarpışma analizleri yapıyoruz. L S D ve ANSYS üzerinde. Yine <coughs> Ee, <clears throat> denklemler bizim asıl işimiz. E, denklemler, e, kompozit laminate teori, mix, mixture rule, yine kompozit malzeme mekaniği, F E M teorileri gibi farklı konularla da ilgileniyoruz. Çarpışmalar, üç nokta eğme testleri gibi farklı konularla da ilgileniyoruz arkadaşlar. Ee, size şeyi de göstermek istiyorum. Ee, hemen açayım. Evet, burada gördüğünüz o tezgahın analizini yaptık ANSYS üzerinden. Yapısal analizi. Gördüğünüz gibi bir, e, bu, e, shear test I S P S cihazının tasarımını yaptık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu analiz ve tasarımlarda mesela bu, bu bir çekme cihazının tasarımı. Bunları da biz yaptık. Tamamen imalata uygun. Her parça özel olarak tasarlandı ve çizildi. Bunlar gibi arkadaşlar tasarım ve analiz işlerini, e, yapacak bir, e, firma, e, danışmanlık verecek, eğitim verecek bir firma kurma niyetindeyiz. E, Ar-Ge, Ürge alanlarında projelerle, e, firmamızı, firmamızın projelerle Türkiye'ye destek olmasını, e, amaçlıyoruz. Türk Ar-Ge, e, Ürge alanına destek olmasını hedefliyoruz. Yurt dışına ürün, yurt dışından satın alınan pahalı ürünleri, e, Ar-Ge'sini ve Ürgesini ger-, gerçekleştirerek Türkiye'de daha ucuza imal etmeye, e, çalışıyoruz. E, desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Teşekkürler, iyi günler.